Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün e, ilginç bir rüya var. Onu işte ince, ince, inceleyeceğiz. Rüya şu şekilde: bir beyefendiye ait galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Selamünaleyküm kıymetli hocam. Mail olarak da az önce bir rüyayı size yazmış, yazdım ama belki buradan görürsünüz diye yazıyorum. Kusura bakmayın. Eminim ki çok mesaj alıyorsunuzdur. İnşallah cevaplama imkanınız olur. otuz sekiz gün önce annem vefat etti. Geçen günlerde teyzem annemi rüyasında görmüş. Annem teyzeme gel demiş. Gelirken de tarağımı getir demiş. Bu rüyayı öğrendiğimiz günün hemen öncesinde gece yatmadan içimden annemin tarakları kaldı evde. Onları da hayrına birine versek demiştim. Bu rüyayla ilgili yorumunuzu bilmek isterim. Allah'a emanet olun inşallah dua ile. Rüyayı şöyle tabir ettik. Ee, öncelikle aleykümselam. Rüyaya göre anneniz teyzenizi kabrini ziyarete çağırmış. Tarak saçları düzeltmede kullanılır. Saçlar ise iki yönden rüya ilminde ele alınır. Yani şu anki bilgimiz kadarıyla söylüyoruz. Bazen mal ve mülk anlamındadır. Peygamber Efendimizin bildirdiği üzere. Bu durumda anneniz miras konularını teyzenizin halletmesini istemiş demektir. Miras konuları da kabirdekileri rahatsız eder. Diğer yönden saçlar düşünceler demektir. Bu durumda anneniz teyzenizi mezarını ziyaret etmeye ve kendisiyle konuşmaya çağırmış. Kabirdekiler Peygamber Efendimizin bildirdiği üzere bizi duyarlar. Hatta bizden daha iyi duyarlar bizi. O mezar başında yani teyzeniz kalbinden bile konuşsa onu anneniz duyacaktır. Ee, diğer bir yönden ise şu, kişinin dünyada hayır namına verdiği şeyler kişiyle ahirete gider. Burada da e, sizin de içinizden geçen taraklarını annenizin hayır yoluna kullanmanız, vermeniz de burada aslında e, ahirette bu manada ona kavuşması manasına gelir. O yüzden güzel bir söz var. Ne verirsen elinden o da gider seninle şeklinde. Burada da aslında annenizin istediği gelirken de tarağımı getir demek aslında e, bu manada ona da işarettir. Böyle de bakabiliriz. Kardeşimizin cevabı şöyle oldu. Rabbi Rahimimiz sizden razı olsun hocam. Evet, bir miras meselesi vardı annem ölmeden önce. Bu konuyu teyzemle konuşacağım inşallah. Rabbim ilminizi, imanınızı artırsın. Biz de amin diyoruz. Hidayet, sıhhat ve afiyet üzere her iki cihanda da yaşatsın sizi ve cümlemizi. Amin inşallah. Selam ve dua ile. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.